Merhaba, ben Nihat Şen. AK Parti İl Genel Meclis Adayıyım. Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle seçim sürecimizin başladığı andan itibaren başta belediye başkan adayımız Mevlüt Akgün olmak üzere tüm AK Parti ailesi olarak seçim çalışmalarımıza başladık. Bu süreçte İl Genel Meclis adayları olarak yakın uzak demeden tüm köylerimizi ziyaret ederek hemşerilerimizle bir araya geldik. Muhabbetlerine ortak olduk ve hiç hız kesmeden kalan süre zarfında da durmak yok, yola devam diyerek aynı aşk ve cesaretle ziyaretlerimize devam edeceğiz. Bizler bu kalan kısa sürede hız kesmeden çalışmaya devam ederken 31 Mart günü başta belediye başkan adayımız Mevlüt Akgün olmak üzere şahsıma ve AK Parti teşkilatlarımıza desteklerinizi bekliyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bizi izlemeye devam edin.
Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu.